Evet, Lincoln Park'ta yürürken böyle küçücük bir pazarımsı bir şeye denk geldik. Böyle sebze, meyve, işte elma suyu, bilmem ne suyu falan. Bir şeyler yapan işte mantar falan, ıvır zıvır. Böyle güzel bir yere denk geldik. Çiçekçi, çok fazla çiçek alan var ya. Çok çiçek alan var. Öyle. Böyle bir yer göstermek istedim kısa. Mısır tanesi bir dolar. Altı tanesi beş dolar. Böyle burası açık manav gibi sebze meyveler var. Pumpkinler. Böyle güzellik. Evet, nereye geldik? Ambulans. Chicago üç yüz altmış. Chicago'daki en yüksek bina. Bütün Chicago'yu tepeden görüyor. Çıkmayacağım büyük ihtimal ama hani bir gelmiş görmüş olayım. Bakayım ne kadarmış, neymiş, ne değilmiş hesabı. Arkadaşlar menü gibi yapmışlar. İşte adult kırk otuz dolardan başlıyor. İşte içecek istiyorsan bu tilt dediği şey var. İşte böyle eğir, böyle aşağı doğru eğrilen cam var. Eğiliyor böyle aşağı doğru cam. Sen de üstüne biniyorsun. Bayağı böyle yeri görüyorsun. İşte ona göre burada kırk otuz dolardan başlıyor. Gidiyor. Kaça gidiyor? kırk beş dolara falan kadar gidiyor. Ama yukarıda ekstra otuz doları çıkarsan o şey de var. O cam, eğilen cama binersen ekstra ona para ödüyorsun. Böyle. Ben binemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Dönme dolaba binememiş adamım. Buna hayatta çıkamam. Manzara da bak şöyle. Chicago'nun en yüksek binası. Şu bina. İşte bu da Chicago manzarası. Aslında çok güzel de. Bilmiyorum. Dur bakalım. Buradan giriliyor. Şuradan giriliyor. Şurası store motor işte. Bir oraya bakayım bari ne var ne yok. Evet. Nereye geldik?
Zaten biliyorsunuz, az önce söyledim. Fasulyeye geldik. Fasulye. Chicago'nun meşhur fasulyesi. Yani çok bir şey yok. Chicago'nun işte merkezi sayılır buralar. Merkezinde böyle bir şey. İşte böyle bu binaların burada Millennium Park burası, burası. Şu arkada da Grant Park var. Dün gitmiştik. Zaten buralara geldiyseniz orayı görmüşsünüzdür. Böyle. Hadi sizi birazcık gezdireyim. Beni boş verin. Evet gençler, fasulyedeyiz. Biliyorsunuz zaten. Şu içinden de geçelim. Fasulyenin. Ya hiçbir özelliği yok. Ben biliyorsunuz böyle şeyleri çok beni heyecanlandıran bir şey değil. Ya böyle işte garip garip görüntüler oluyor. Yansıma mansıma değişik şeyler. İçinden de geçmedi olmayalım. Şöyle burayı da görmedi. Görmedik demezsiniz artık. Fasulyenin faydalarına geldik. Evet. Ulan buraya fasulye fasulye diyoruz da inşallah fasulye başka bir şey değildir. Böyle. Klasik yüksek binalar ve Millennium Park. Şöyle bir de geniş açı yapalım. Ha. Evet, size fasulyeden veda ediyorum artık. Şöyle. Evet. Fasulye böyle. Şu manzaralar eşliğinde fasulyeyi de gördük. Evet. Artık sonlara geliyoruz yavaş yavaş videonun. Umarım evet, güzel bir video olmuştur. Yani çok şey yok, detay yok. Şey yok, sokaklarda gezdik sadece, gösterdim yani. Göstermeye çalıştım daha doğrusu. Yani Chicago nasıl bir yer, böyle bir yer. Hadi bakalım. Yani şu binalara bakmaktan artık boynum tutuldu ya. Boynum ağrıyor artık ya. Yeter bu kadar abi. Çok gerçekten yani. Neyse. Chicago'da son günüm. Last Dance in Chicago. Bilen bilir. Bitti. Yarın sabah uçağıyla döneceğim. Nasipse inşallah. Videonun sonlarına geldik.
Yahu gecesi başka, gündüzü başka. Ne biçim şehir bunlar ya. Abi çok iyi değil mi görüntü? Ya burada sabaha kadar otur kahveni iç. Ya da ne içiyorsan. Ya bayıldım ya. Son gecemiz Şikago'da. Geceyi de şöyle son bir gece daha göreyim diye hususi bugün ona göre plan yaptım. Michigan Avenue'den sizlere veda ediyorum artık. Yavaş yavaş gideceğim otele, oradan da yarın sabah erkenden havalimanı. Videonun sonu diyebiliriz. Evet, Chicago videomuzu böyle güzel bir manzarada bitirmek istedim. Hatta şöyle yapalım. Şöyle daha iyi. Evet, Chicago videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Chicago'da yürüdük, gezdik. Çok böyle bir şey video değil. Hani içerik falan ya şu bilgi bu bilgi. Chicago'yu size şehri göstermek istedim. Sadece amacım şehri göstermekti. Yani böyle bir yer Chicago izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şu videoyu bir like atın. Bedava bu. Kanalda destek olun, bir abone olursanız seviniriz. Bunlar bedava bu arada. Para almıyor YouTube. Biz de almıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Chicago'dan hoşçakalın. Chicago'ya da veda edelim. Last night, last dance in Chicago.
Yes, he did. No, he didn't.